Biz çok eğleniyoruz.
Çok kıymetli velilerimiz, öncelikle ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaklaşık 3000 çocuğumuza birçok branşta bu yaz okullarında eğitim verdik. Onların biraz daha sosyalleşmesi, özellikle o sanal mecradan kurtulup gerçek dostluklara ulaşabilmesiyle ilgili çok ciddi bir emek verdik. Sağ olun, sizler de çocuklarınızı bu kurslara getirerek mesai harcadınız. Çocuklarımızın daha sağlıklı yetişebilmesiyle ilgili olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize nasihati var. Biz gençliğimize güveniyoruz. Gençliğimizi bizleri muasır medeniyetler seviyesine taşıyabilecek şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu konuda velilerimize özellikle istirham ediyorum. Bu kurslara kışın da devam ettirelim. Sizi seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Çocuklar için çok iyi oluyor, eğleniyorlar, mutlu oluyorlar hepsi.
Çok güzel, çok verimli buluyorum.
Biz çok memnun kaldık.
Eğlenceli oldu çocuklar için.
Çocuklar televizyondan, tabletten uzaklaştılar.
Çocuklar için iyi oldu. Yazın boş boş tablete bakacağını burada oyalanıyor. Bizim de hoşumuza gidiyor.
Yazın aktivite oldu bizim için. Çok güzel oldu.
Ya çocukların yeteneklerini keşfetmeleri açısından iyi oldu.
Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.
Süleymanpaşa'nın bir şansı olarak görüyorum.
Çocuklar için çok güzel etkinlikler yaptı.
Cüneyt Bey'i de gerçekten abi olarak görüyoruz.
Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Onu çok seviyorum kendisini. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Cüneyt Yüksel'i çok seviyoruz. O bizim canımızdır. Bana göre yaz çok güzel oldu. Çok seviyorum onu. Öpücüklerimi yolluyorum.
Seni çok seviyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Cüneyt Başkanımıza teşekkür ederim.